Hepinize merhaba arkadaşlar. Bed Wars serisinin kaçıncı bölüm lan bu? <laughs> Bed Wars amına koydum yanlış yaşlarında. <laughs> Şimdi yanımda yabancı bir sevgilim var. İşte Lisa. Şu anda o şeyde, Skype'te. Lisa.
Yeah?
Repeat after me. Hi YouTube.
What? Oh, thanks.
Beslemek lazım değil mi yani? Eldar almış kulaklığını tak da bari daha zevkli olur. En sevdiğimiz renk çıktı. Şimdi ilk önce kaleyi kurtaralım, sonra şey yaparız kendimiz. Eldar değil mi? Ya oğlum bak küfür etme bak aşağıdan bekle bırakayım diyor. <laughs> Kız senden akıllı bak, sen direkt rush go mid yapıyorsun. Kız direkt ilk diamond'da. <gasps> Oh fuck you. Oh. Lag. Ne var lan gerizekalı onun diye yoksa? Yani sol tarafta yazıyor zaten. Görüyorsunuz.
Oh no, there are already people at the time generator.
Okay. Okay. Defend, defend. Base defend.
Wait, I'm gonna try to get some.
Okay.
Yes. I have a sword now.
Okay. Oh! What are you doing man?
Oh,
What are you doing man?
I got him.
Okay, nice. GG. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın, kanalıma size abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hop yorumlarda bekliyorum cevaplarınızı. Cape de böyle arkadaşlar böyle. Bizim rengimiz çıktı kırmızı. Nice. Alırız böyle ya. Bizim renk çıktı yani değil mi? Bu değil de karıyı peşiyoruz hep yani. Lan o bizim, o benim. Seni sandım, Allah kahretsin ya. Seni bizim şey sandım.
Vallahi mı lan? Hadi canım, yalan söylüyorum. Ben bilmiyordum, geri zekalı sanki. Ya yemin edemem şerefsizim. <laughs> Abi komedisin ya. Adam yazarak bile komedi lan resmen. Okay, go. Go go go. Okay, go. Go go go.
Yes. I got the red.
Okay, okay. Okay, nice. Hop. Eldar sen base'e git daha iyi.
Oh, we can win this. We can win this.
Okay, okay. Oo.
We're the only team left with a bed.
Okay. Bir tek şeyler maviler kalmış zaten Erdal biliyorum. Hadi alırız böyle.
So we basically won. <laughs>
Kaçıp kaçıp duruyorlar ya. Ha, nice. Okay, şimdi. Abi ikisi de orada. Keserim. Keser miyim beyler? Kesersem şu anda videoyu durdurun ve sağ taraftaki oylamaya kesersem artı bir, kesemezsem hop kesersin şerefsiz yazarsın. Siz yazarsınız arkadaşlar. Hop bir kişi öldürdük. Nice. Hop GG. GG.
GG.
GG. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Yabancı Kız Arkadaşımın serisinin ikinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Okay, goodbye. Görüşmek üzere, bye bye.
Bye.